Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer, tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü güncel enerjimizde arkadaşlarım ne yapıyoruz? Kahve falımızla alakalı hem aşk hayatımızda hem parasal, iş, aynı zamanda kariyer döngülerimize, şu anda içinde bulunduğunuz durumlarla alakalı düşüncelerinizde ya da niyet enerjilerinizde ne varsa bunların enerjilerini bütünlemesinin açılımını yapalım diyelim. Ve başlıyoruz tabii ki neye? Kahve falının açılımına. Şimdi ne yapıyorsunuz arkadaşlarım? Öncelikle abone olup tüm bildirimleri tıklıyorsunuz. Benden her daim haberdar oluyorsunuz. Birebir iletişime geçmek isteyen arkadaşlarım olursa açıklama kısmına link paylaşıyorum. Instagram hesapları üzerinden benimle iletişime geçebilirsiniz. Öncelikle şimdi kolektife özel, yani ne zaman bu videoyu izler, bu açılım sizlere denk gelirse bu açılım, yani şu anki yapmış olduğum özel bir açılım diyelim. Kolektife özel bir açılım olacak çünkü. Uyumlanacağınıza inanıyorum. Ve uygun olanları lütfen hayat enerjilerinize çekin ve zaten kendinizi bulacağınız bir döngü mutlaka olacaktır. Ben şu anda başlıyorum. Evet, enerjileri aldım ve kabul ettim diyorum ve açılıma başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle sizin enerjilerinizi çekmek için şöyle kahvemi çeviriyorum. Şöyle değiştirelim. Çok güzel. Evet. Öncelikle arkadaşlar ben burada şuradan bakacağım. Sizin de görmenizi istiyorum. Ama şöyle bir gözden geçirmem gerekiyor. Enerjilerinizi yüklemem için. Evet. Öncelikle arkadaşlar sıkıntılı enerjiler var burada. Yani sıkıntı ettiğiniz, şu aralar çok düşündüğünüz bazı ayrılıklar, bazı yıkımlar, bazı tartışmalara neden olan gereksiz kavgalarınızla da gereksiz ayrılıklar yaşayabilirsiniz. Bundan kaynaklı mesela üzüldüğünüz konular var. Canınızı sıkan problemlerle karşı karşıya kalabilirsiniz. Özellikle bir yolculuk dedi. Eğer bir yol enerji içerisindeyseniz, bir yola gitme ya da bir yol enerjiniz var ise evet bu yola gideceksiniz ama çok düşünceli bir yol. Acaba bu yola gitsem iyi mi olur, kötü mü olur? Önünde 3 engel var. Yani sanki böyle o yola gideceksiniz ama bir takım engellerle karşı karşıya kalacaksınız ya da bir şeyleri ortaya çıkartmak için aklınıza takılan bir takım soru işaretleri var. Bunu görmek için ya da bir şekilde aydınlığa çıkartmak için bir yolculuk var. Bu yolculuk nedir? İşte A şehirden İ şehrine gitme, mesela İstanbul'a gitme gibi bir yolculuğunuz olabilir.
Burada mesela ikili görüşmeleriniz var. Onayladığınız ve tokalaştığınız imzalar ya da böyle anlaşmalarınız olabilir. Bu nedir? Alım satım enerjileri içerisindesiniz arkadaşlarım. Özellikle bu vurguları 21 dedi ve Mart dedi. Yani 21 ve üçlü vurgular dedi arkadaşlar. Mart'ın 21'ine kadar anlaşmalar ya da nedir? Bir iş görüşmesine gidebilir, bir şeyleri alabilir ya da bir şeyleri satma eylemleri içerisine gidip bir şeylerin onayını alma ya da anlaşma, o işe başlama ya da o işle alakalı durumları sonlandırma ya da tamamen o soru işaretleriniz neyse ortadan kalkması gibi durumlar var burada canlar. Hemen şuradan baktığımda mesela bir hediye enerjisi var. Birinden bir hediye almış olabilirsiniz ya da beklediğiniz bir hediye alınmış ama elinize ulaşmamış olabilir. Düşünüyorsunuz, bir beklenti içerisinde olan arkadaşlarımız var. O beklentiniz gelecek, ulaşacak o elinizdeki hani beklediğiniz neyse hediye olabilir, beklediğiniz bir şey almışsınızdır, bir şey hediye edilmiştir. Bu yoldadır, gelecektir. Çok az bir vakit eylemi kalmış olduğunu söyleyebilirim. Şimdi arkadaşlar şuradan baktığımda ise 3 ay dedi. 3 ay içerisinde ya da 3. ay ya da üçlü aylar, 3 aylardayız zaten. Bu 3 ay enerjilerinde öncelikle bazı ferahlama enerjileriniz var. Nedir? Ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Çok yakında özellikle nedir? 15 vurgusu 3. ayın 15'ine kadar ya da 20 Şubat'ın 25'inde bir arama eylemleriniz var. Bazı konularda aydınlığa kavuşacaksınız. Kafanızda planlarınız varsa bunu hayata geçirme gibi, barışmalar gibi döngüsel vurgularınız olacak. Eğer eş faktörünüz varsa arkadaşlarım, evli olan ya da evlilik enerjileri, nişanlı sözlü olabilirsiniz. Bir takım sıkıntılarınız var. Mesela nedir? Düğün tarihi koyacaksınızdır. Birinin vefatı, birinin hastalığı ya da birinin bir sıkıntısının gitmesi, oradan çıkması, hani gibi gibi durumları bekleme enerjilerine gidiyorsunuz ya da uzatma eylemleri olabilir. Bazı konularda bazı hani evlenecek ya da evli olan arkadaşlarımız olabilir tabii ki de. Bu nedir? Bir takım engeller var. Ne engeli diyebiliriz? Hani sanki uzatması, ailesel problemler, bir şeylere uzlaşamama ya da dönemsel ayrılıklar. Yani bu ayrılıklar bir an sizi karamsarlığa itebilir, sıkıntılar yaratabilirsiniz ki nedensiz bir tartışma enerjileri içerisinde bulabilir misiniz kendinizi? Özellikle arkadaşlarım bir cumartesi döngüsü var. Gitmek istediğiniz bir yolculuk, cumartesi enerjileri önümüzdeki hafta cumartesi günü olabilir.
Burada böyle gezme enerjileri olabilir, yolculuklarınız olabilir, görüşmek isteyen kişiler olabilir. Burada I, R, M harfine dikkat etmenizi istiyorum. Bu kişiden gelecek olan birazcık sıkıntı gündemi olabilirmiş arkadaşlar. Ve bana burada sık sık uyanışlarınızdan bahsediyor. Nedir bu uyanışlarınız? Özellikle bir konuda takılı kaldığınız olaylar var, şüphe ettiğiniz konular vardır. Mesela güvensem mi, güvenmesem mi ya da devam ettirsek mi ya da tamamen bittik mi gibi durumlar olacak. Mesela bir kayıp enerjisinden korkuyor olabilirsiniz. İşten ayrılma, işinize son verilmesi gibi bir takım olaylarla karşı karşıya kalan arkadaşlarımız var. Ama dönemsel anlaşmalarınız var ama bir dişil enerji tarafından zarar görmüş olabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gerekiyor canlarım. Bir çatı görüyorum, bir ev görüyorum burada. Çatı enerjisi verdi çünkü. Bu çatı enerjisinde almak istediğiniz ya da satmak istediğiniz döngüleriniz var. Yani bunu hayata geçireceksiniz. Nedir? 3 ay enerjileri 5. aya kadar. Mesela 5. ayda 3 aylardayız ya. 5. ay enerjisi mesela ne zaman oluyor? Mayıs ayı gibi diyelim. Mayıs ayında bir şeylerin artık oh diyeceğiniz bir ay enerjisi olabilir. Zaten bu 3. aydan sonraki ferahlama enerjileriniz olacakmış. Şimdi şuradan bakalım. Para sıkıntısı ve bir borç enerjiniz var. Bir yere toplu paranız olabilir. Yani toplu bir yere borcunuz olabilir. Toplu bir yerden para bulmanız gerekiyor. Bunun için kredi enerjileri gündemde olabilir. Ama sıkıntı içerisinde düşen arkadaşlarımız var. S, I, N, A harfi verdi. M harfi verdi. Özellikle burada bir toparlama enerjiniz var ama arkadaşlar birazcık zaman var. Aile yıldızı bir mahkemeniz var ise beklediğiniz bir sonuçlanmasını çok merak ediyorsunuzdur. Bu ne olabilir? Aile mahkemesi, iş mahkemeleri gündemde. Eğer bir mahkemeniz varsa evet güzel bir başarı enerjileri gündemde olacak. Ama ben burada bir avukatlık enerjiler de görüyorum. Ve kocaman bir 24 enerjisi gördüm arkadaşlarım. 24 enerjisine dikkat etmenizi istiyorum. 24 ve 7 enerjisi vardı. Mesela ne olabilir? 24 ile 27 Şubat tarihleri arasında yapacağınız konuşmalar, anlaşmalar ya da bir duruşmanız var ise burada gidilen yön değişiklikleri tamamen bir sıkıntıya sebebiyet verebilirmiş. Biraz üzülebilir misiniz ama bu geçici enerjilerde de belki de uzayabilir. Hani nedir? Şubat ayında bir mahkemeniz varsa 4. aya sarkabilir, 7. aya sarkabilir gibi gibi hani bir uzun enerjiler gündemde olabilirmiş. Merak etmeyin, aydınlık vurgular döngüsel olarak sizi ferahlatacak. Ve ben burada Rüya enerjisi, hissiyatlarınızın güçlü olan bir takım arkadaşlarımız var. Görmüş olduğu rüyalar gerçek anlamda önüne çıktığını, hani kimi görüyorsam o gün ya da iki gün sonra o kişiyi mutlaka görüyorum ya da onunla ilgili bir şey duyuyorum gibi gibi rüya enerjileriniz var. Bu böyle rüyalarınız çıkıyorsa en son 3 gün önce ya da 3 saat ya da üçlü vurgularda bir, yani 3 hafta ya da 3 gün üçüncü enerjilerde, yani 3 gün önce diyelim biz en az 3 gün önce bir rüya görmüşsünüzdür. Bunun etkisine çok kalan arkadaşlarımız var. Bunun için önünüze çıkacak bir fırsat olabilir ama bu sizin uyanış rüyanız, güzel enerjileriniz olabilirmiş arkadaşlar. Ama böyle yıkık dökükler var. Şimdi geçmişinde ayrılıklar yaşamış olan arkadaşlarımız da var burada. Dönemsel mesela 2,5 yıllık bir ilişkidir, 5,5 yıllık bir ilişkidir. Tam tersini yorumlarsam. Mesela böyle unutamadığınız bir takım olaylarınız var. Tekrar hayat enerjinize girmesi gibi, konuşmalarınız, iletişimleriniz gibi. Ama ben burada hanesi olan iki hane enerjisi görüyorum. Sizin haneniz olabilir, karşı tarafın hanesi olabilir ya da geçmişi olan bir karakter olabilir. Bir yüzleşme enerjilerinde ve arafta kalan bir karakter olduğunu, yani ikilemde çok kalan bir karakter olduğunu söyleyen biri var. Bazı konularda hayal kırıklığına uğramış olabilirsiniz, üzüldüğünüz konular olabilir. Ama uyanışlarınız olacak, birinden bir destek alabilirsiniz ya da tesadüfen karşınıza çıkacak olan bir insanın size bakarken söylediği birkaç cümlesinin kafanızdaki o ışıkları yanması, aydınlatması ya da bir takım olayları görmüyorsanız önünüze çıkması gibi bir takım döngülerle karşı karşıya kalacakmışsınız. Yani arkadaşlar uyanışa geçeceksiniz. Kafanızı karıştıran, sizi üzen, kıran, geçmişinizi bağlayan, ikilemde kalan her kimse, bu kişi kim ise bunun aydınlanma enerjileri çok yakında gündeminde olacak arkadaşlar. Merak etmeyin. Lakin ben burada böyle çokça çaba verdiğiniz bir takım olaylar var. Mesela nedir? Bulunduğunuz işte çok emek harcamışsınızdır, çok emek vermişsinizdir, uyumamışsınızdır, çok çalışmışsınızdır, saatlerinizden fedakarlık etmişsinizdir ya da fazla fazla çalışıp hakkınızı alamadığınızı düşünen arkadaşlarımız var burada. Arkadaşlar burada böyle 3 kişi bir konuşma yapıyor. Bu 3 kişi konuşmadan sonra yapılacak olan bir dördüncü kişinin uzaktan sezgilerinden kaynaklı bir sıkıntıya uğrayabilirsiniz. Hani denmemiş bir cümleyi dendi olarak aktarılıp canınızı sıkacak olan laflar duyup birden o ortamdaki Birazcık üzerinize gelmesi, yani nedir? İnsanların üzerinize gelmesi, bir takım baskı altında çalışmanız ya da böyle üzerinize gelen bir takım olayların olması söz konusu. O yüzden dikkat edin diyorum buradaki yine döngüsel enerjilere canlarım. Özellikle arkadaşlar çok yakın bir tarih enerjisinde yakınlarınızdan birini kaybetmiş olabilirsiniz ya da böyle sevdiğiniz akraba, kan bağı, aile içerisinden biri olabilir. Ama bir konu var. Burada bir konu eğilimi olacak. Yani sanki böyle bir suçlama döngüsü içerisine girebilirsiniz. Belki kendinizi, belki haneden olan başka bir büyüklerinizden birini bir suçlama eylemi olacak. Hani senin yüzünden sen bunu yapmasaydın bu konuma bu gelmeyecekti. Hani anlık enerjiler mesela nedir? Kalp krizi geçirmeyecekti ya da çok üzülmeyecekti gibi gibi eylemler söz konusu var arkadaşlarım. Da kafasına çok takmayacaktı, o yola gitmeyecekti, orada o kazayı geçirmeyecekti gibi durumlar söz konusu. Bir suçlama eylemleri var. O yüzden bu konulardan birazcık sessiz kalmanızı, kendinizi birazcık arka planda tutmanızı istiyorum. Yani siz bu konu hakkında yorum yapmayın ya da yapanların yanından uzaklaşma döngüsüne gidebilirsiniz. Öncelikle arkadaşlarım hemen şöyle aşk hayatımıza bakacağım. Aşk hayatımızda olası gelecekte bizleri neler bekliyormuş? Ne gibi durumlarla karşı karşıya kalacakmışız? Hemen yine bizi destekleyici enerjilerde bulunsun. Tekrar kariyer hayatımıza, parasal konularımıza bakacağım. Para konusunda bizleri neler bekliyor? Nelerle karşı karşıya kalacağız? Bizi aydınlatsın. Hadi bakalım aşk hayatımız, parasal konularımız ne olacakmış? İlk önce arkadaşlar aşk hayatımızdan başlıyorum. Şunlar da kariyer döngülerimiz, parasal konularımız ne durumda olacakmış onlara bakacağım. Öncelikle arkadaşlar sevdiğiniz bir kişi var. Bu sevdiğiniz kişi benim hakkımda ne düşünüyor? Evet, size gerçekten çok değer verdiğini. Ne olabilir bu? Hani ortak bir şeyler planlıyor. Sizinle ilgili bak şöyle yapacağız, böyle yapacağız. Ortak bir planlarınız var. Hani nedir? Hayallerinizi ileride hani bir aynı işte çalışırız. Hani birlikte iş yapalım ya da tamamen duygusal olarak hayallerinizi gerçekleştireceğiniz. Hani şu tarihte sana bir niyetim var. Eşim olmanı istiyorum ya da sevgilimsin. Hani seni daha ciddi düşünüyorum, evlilik düşünüyorum gibi emin adımlarla size yaklaşma eylemleri içerisinde bulunan arkadaşlarımız var. Ama bir takım aklınızdaki kişinin takıntılı olduğu olaylar var. İki bir şey çok takılıyor. Bu iki bir şey sizin arkanızdaki düşmanlarınızdan kaynaklı. Mesela ikili ilişkilerinizde yorumlar yapan ya da sizin geçmiş hayatınızla ilgili yorumlar yapan bir takım insanların Sıkıntılar yarattığını görüyorum bu iki ilişkilerde. Özellikle arkadaşlarım bir yaş döngünüz varsa, yaş döngüleri var burada bazı arkadaşlarımızın. Mesela sizin geçmişinizi takıntı haline getiriyor ya da bir yaş enerjisini bahane enerjisine getirdiğini söyleyebilirim. Çok niyet enerjilerinizde aydınlanmalar var. Nedir? Çok dua etmişsiniz. Bazı konularda yakaladığınız, duyduğunuz iletişimler olsun, şüphe ettiğiniz konular neyse çok yakında ortaya çıkmış ya da çıkacak enerjiler var. Aydınlanma vurguları var arkadaşlar burada. Lakin burada benlik enerjisinde ikili ilişkilerinizde evet bir olgunluk var. Sizin istediğiniz bir takım olaylar var. Yani ben ilişkide artık ciddiyetlik istiyorum. Bazı konularda şüphe ettiğim olaylar var. Eğer böyle bir şey varsa ortaya çıkacak ve ben bunu hissediyorum. Ve bir şekilde bunu hissetme eylemleri içerisine girecek misiniz? Aklınızdaki kişiden benlik enerjisinden çıkıp birazcık da sizin farkınıza varıp size karşı değerli oluşunuzu, sizin için bir şeyler çaba sarf etmesini, sizin için bir şeyler yapmasını bekliyorsunuz. Evet, bu gelecek. Birazcık sabırlı olun. Ama bazı konularda ortada olan bazı olaylar olacak. Yani nedir? Aklınızdaki kişi sizden bir şey saklıyorsa, geziyorsa, hani bunun artık böyle şüphe ettiğiniz konular neyse, acaba onunla görüşüyor mu? Acaba geçmişindeki onunla bir şey yaşadı mı? Ya da o kiminle yazıştı? Ya da bu saatte kiminle konuşuyor? Neden bana cevap vermiyor gibi bir düşünce eyleminiz varsa bunu çok yakında ortaya çıkartacakmışsınız. Aklınızdaki kişiyle bir ayrılık içerisindeysiniz. Geçmişinizdeki kişiden gelecek olan bir adım enerjisi var. Eğer bir ortamda çalışmış olabilirsiniz. Geçmiş enerjilerde tekrardan o kişiyi unutamama, o kişinin size karşı bir adım eyleme, tekrar birlikte vakit geçirme gibi durumlar içerisine girebilir misiniz aklınızdaki kişiyle? Aşk hayatınıza bakacağım. Evet, şu an biraz sıkıntılı enerjilerde karşı karşıya kalan arkadaşlarımız var. Özellikle bir bayan arkadaşınız varsa iş ortamında bir bayan arkadaşınıza dikkat etmenizi istiyorum. Bir hatasını fark edeceksiniz. Sizin arkanızdan işler çevirdiğini öğreneceksiniz. Ama yine de o kadar kötülük yapmasına rağmen arkadaşım eyleminde olduğu için affetme döngülerine gidebilir misiniz? İş yerinde bir hata varsa kariyer olarak bir şeylere imza attıysanız bir hataya döngüsel olarak inanmış olabilir. Merak ettiğiniz bir takım olaylar var arkadaşlar. Ne olacak, ne bitecek gibi. Boşlukta olduğunuz sıkıntılar var aynı zamanda. Yani arkadaşlar şöyle aktaracağım. Eğer şu an çalışmıyorsanız, bir iş beklentiniz varsa, beklediğiniz, merak ettiğiniz, başvuruda bulunduğunuz bir iş olayınız var ise çok yakında o merak ettiğiniz konular gündeminizde olacak. Yani oradan güzel bir haber gelecekmiş size.
Aynı ortamda çalıştığınız bir arkadaşınız var ise bu bir bayan eylemi. Belki hani çok samimiydiniz dönemsel olarak, yediğiniz içtiğiniz bir ayrı gitmiyordu. Dönemsel olarak bir soğukluk girdi ve bir takım arkanızdan işler çevirdiğini öğrendiniz. Bunu bir şekilde hani o geçmişin vermiş olduğu fedakarlıklardan kaynaklı affetme eylemleri içerisinde olabilirsiniz. Ama dikkat edin, aynı şeylerle karşılaşabilirsiniz. Arkadaşlar burada sıkıntılı enerjilerde olan, borcu olan arkadaşlarımız varsa parasal konularla alakalı, evet üçüncü kişilerden para alma eylemleri içerisine girme durumları var ama bir takım istediği paraya ulaşamama, istediği parayı alamama gibi durumları olabilirmiş. Biraz dikkat etmeniz gerekiyor. Özellikle bir almak istediğiniz bir ev varsa ya da eviniz varsa evi taşıma, ev döngüsel olarak evi mesela kiracısınızdır, evden taşınmak istiyorsunuzdur. Ama bunun için elinize bir para gerekiyor. Bu parayı toparlamak için birinden destek almanız gerekiyordur. Bunun bir sıkıntısını yaşayabilirsiniz. Eğer bir eviniz yok, ev alma enerjiniz varsa üçüncü kişilerin bazı sıkıntıları gündemde olabilirmiş. İyicene araştırın. Eğer bu serüvene çıkacaksanız arkadaşlarım bir takım sıkıntılarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Nedir bu? İmza döngülerinde onaylanan bir takım olaylar var. Bu konularda sıkıntı yaşatabilirmişsiniz. Ve burada bazı konularda muradınıza ereceksiniz. İşsel konularla alakalı. Beklediğiniz bir iş enerjileri varsa bu konularda gelecek olan güzel haberler gelecek. Mesela iş yerinizde yükselişleriniz olabilirmiş. Bazı arkadaşlarımızın nedensel yani bazı sıkıntılar var. Nedir bu? Merak ettiğiniz bir takım olaylar gibi. Şu anda boşluktasınız. Aynı ortamda belki annenizle çok tartışma yaşıyorsunuzdur. Bir önce çalışma enerji içerisine girmek istiyorsunuzdur. Belki de annesinizdir ve bazı değer verdiğiniz kişilere bakmakla yükümlü olduğunuz için bir çaba enerjileriniz olduğunu görüyorum. Bunun bir boşluğunu doldurma eylemleri içerisine gideceksiniz ve çok güzel eylemler gündeminizde olacakmış arkadaşlarım. Merak etmeyin. Güzel haberler kapınızda olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Aşk hayatımızda biraz sıkıntılar var mı? Evet var ama aydınlanmak istiyorsunuz. Size şüphe ettiğiniz konular neyse karşınıza çıkmasını istiyorsunuz. Bunlar karşınıza çıkacak. Ve aklınızdaki kişi varsa, sevdiğiniz kişi varsa artık benlik enerjisinden çıkıp benim ne istediğimi anlamasını, artık ilişkinizi ciddi bir boyuta taşımanızı istiyorsunuz. Evet, bu yakında sizin kıymetinizi bilecek. Sizinle alakalı güzel haberlerle, yani artık ciddi ilişkimizi ciddi bir boyuta taşıyalım gibi döngüsel birlikteliğinize tarihler koyacaksınız. İstemeler vesaire, aile tanışmaları gibi. Eğer evliyseniz bir takım problemler var, şüphe ettiğiniz konular var. Bunlar aydınlığa kavuşacak. Ve burada Aklınızdaki kişiyle yani ikili ilişkilerinizde düşman eylemleriniz var arkadaşlarım. Hani aranızı bozmak isteyen ya da bir takım birlikte olmanızı istemeyen bir takım dış etkenler var. Bunlardan biraz kendinizi arındırın. Negatif enerjilerden çıkmanızı istiyorum. Evet, güzel hayat enerjileriniz kapınızda. Hayallerinize kavuşacaksınız. Biraz zaman var. Sakin kalmanızı önemli rica ediyorum. Bu şekilde arkadaşlarım. Eğer ki ev alacaksınız biraz dikkatli olun. Alacağınız üçüncü bir kişi varsa ya da alacağınız bir üçüncü kişinin döngüsüyle alacaksanız ya da üçlü bir ortaklı enerjilerdir. Bunun için bir sıkıntı olabilirmiş. Bu miras olaylar gibi bir ev alma satma gibi. Burada bir üçüncü kişinin sıkıntısı olacak gibi duruyor canlarım. Bu şekilde izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Sevgi, sağlık, ışıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın.